Siyasi gündem çok yoğun. Bir yanda Mayıs ayında yapılması beklenen seçimler, diğer yanda asgari ücret ve EYT gibi kamuoyunun merakla beklediği sorunlar. Bir de market ve raflardaki ateş pahası tablo ile akaryakıt fiyatlarındaki oynaklık, ülkenin gündemi bunlarla meşgul ama kara, deniz ve havadaki teknolojik hamleler enseyi fazla karartmamamız için de sevindirici gelişmeler. Mahkemenin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu için verdiği kesinleşmemiş kararın açıklandığı günlerde Türkiye, insansız savaş jetini havaya kaldırdı. Siyasi gündem yoğun olunca ülkemizin bu hamlesi arka planda kaldı. Oysa, dünya savaş konseptinde yeni bir çığır açan Kızılelma cephedeki maharetini sergilemeye başladığında savunma sanayindeki atağın önemi daha fazla anlaşılacak. SİHA'larla Ermenistan'ı dize getiren teknolojimiz şimdi Kızılelma ile daha ileri safhaya taşındı. Kızılelma ve önümüzdeki yıl hangardan çıkacak milli muharip uçak ile Türkiye bu alanda büyük bir eşiği daha aşmış olacak. Savunmada dışa bağımlılığı %20'lere kadar indiren mühendislerimizin o şaheseri de cephede görev almaya başladığında, Türkiye insanlı insansız savaş jetleri ile artık bu ligde varlığını sabitleştirecek. Savunmada bunlarla beraber deniz alanında da ulusumuza moral veren gelişmeler yaşanıyor. Anadolu uçak gemisine Kızılelma ile birlikte helikopter ve SİHA'lar da inip kalkabilecek. Türkiye, savaş uçaklarının inip kalkabileceği dev gemileri de yapabilecek bilgi ve teknolojiyi yakalamış durumda. Keza, karada da önemli gelişmeler var. Türkiye'nin yerli ve milli otosu Mart'tan itibaren Gemlik'ten yollara koyulmaya başlayacak. TOGG'un üretimi başladı. Şubat'ta siparişler alınacak. Etrafımızdan dört gözle sipariş vermeyi bekleyenler var. Ülkemizde böylesi sevindirici gelişmeler yaşanırken siyasi gündemin hareketliliği bütün bunları konuşmayı geri plana itiyor. Türkiye'nin savunma sanayindeki başarısı dost düşman herkes tarafından izleniyor. Yunanistan, baş döndürücü savaş teknolojilerine sahip olduğumuzu gördükçe çıldırıyor. Tayfun füzemizin 1000 kilometrelik menzile ulaşabileceğinin açıklanması bile düşmanı ürkütüyor. Bugünlerde evet siyasi gündem yoğun ama ülkemizin geliştirdiği teknolojileri de karambole getirmemek gerekiyor. Büyükşehir'den kırsaldaki gönüllü itfaiye teşkilatlarına tanker desteği geçtiğimiz hafta Bursa Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi filosunu güçlendiren alımlar yaptı. Merdivenli söndürme araçlarını filoya kattığı törende kırsalda gönüllü itfaiye teşkilatı kuran mahallelere de yangın söndürmede kullanılacak su tankerleri armağan etti. Gönüllülük büyük bir fedakarlık. İtfaiye araçları gelene dek gönüllülerin kırsal mahallelerde büyük işler başardığını biliyoruz. Büyükşehir Belediyesi şimdi o mahallelerin gönüllülerine tanker desteği sağlıyor. O tankerlerden biri önceki gün Harmancık ilçesinin çok nüfuslu Gedikören mahallesine verildi. Tankeri Mahallesi ve muhtarı adına merkezi Bursa'da bulunan Gedikören Köyü Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Mehmet Ayhan, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş'tan teslim aldı. Büyükşehir Belediyesi'nin bu uygulaması kırsaldaki bütün mahallelerimize yaygınlaşmalı ve gönüllüler bu konuda eğitilmeli. Böylece, çıkabilecek yangınlara daha çabuk müdahale edilip, kayıplar önlenebilir veya azaltır.
Yaptığı anaokulunu ziyarette miniklerin benzetme sürprizi İnşaat Mühendisi Necati Şahin İMO Şube Başkanlığı ve kent yönetimine dönük siyasi adaylıkları ile yakından tanıdığımız bir isim. Halen de kentimiz için düşüncelerini paylaşıyor, işi itibariyle de şehirde onca binalar yaptı. İnşa ettiği okullardan birine ziyaret gittiğinde öğrencilerin yoğun ilgisi ile karşılandı. Şahin ziyarette yaşadığı sürprizi şöyle ifade etmiş, bir inşaat mühendisi olarak zaman zaman inşaatını yaptığımız okullarda konferanslar verir, okulun yapımı hakkında sunumlar yapar, bazen de öğrencilerimizin seslerini duymak ve bir eksiğimiz var mı diye sormak amacı ile ziyaretlerde bulunurum. Girdiğim iki ana sınıfında müdür bey, size misafir getirdim, bilin bakalım kimdir, diye sordu. Çok enteresan, iki sınıfta da öğrenciler, sihirbaz, dediler, okulun müteahhidi Şahin'i sihirbaza benzeten minikler gülüşmeye yol açmışlar.